XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda Brawl Stars'a en yeni çıkan karakterleri deneyip öğreneceğim. Brawl Stars'a aylardır girmiyordum ve geçen günkü videoda beraber girdik. Tabi biz aylar sonra girince bizim Supercell Reis krallık yaptı ve bir sürü ödül verdi. Üstüne artık nasıl bir şanssa oyuna girer girmez Supercell'in verdiği hoş geldin efendim, buyurun kutu, buyurun kutu, alın efsanevi ödüller üstümüze yağınca tamam iki tane bende olmayan yepyeni karakter çıkarttık. Bu bayağı ilginçti çünkü aylar önce karakterlerim fulldü. Şu ansa 93 bölü 94. Çünkü 3 yeni karakter gelmiş ve ikisi şu an bizde var. Bakın Trunk ve Ali. Ve çıkmayansa tabii ki aralarında en iyisi Kaze. O bir ultra efsanevi bakın ve bir ninja. Of bu ne ya? Seni istiyorum. Neyse ama şu anda elimizdekilere bakalım. Trunk ve Ali. Ben bunları çıkarttım da ne bir yeteneklerini biliyorum, ne hasarlarını biliyorum, ne canlarını biliyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden beraber bu videoda hem Trunk'u hem de Ali'yi maxlıyoruz XO ailesi. Doğru duydunuz. Direkt maxlıyorum lan. Aylar sonra oyuna girdik. Karakterleri çıkarttık ve direkt maxlamış olacağız. Böyle bir krallık bu da. Kral XO Alperen. Şimdi ilk olarak Ali ile oynayacağım. Bir seviye halini göreceğim. Sonra Trunk'un bir seviyesiyle oynayacağım. Sonrasında onları maxlayacağım ve max halleriyle oynayacağım. Hangisi daha iyiymiş göreceğiz. Ali bir suikastçı, Trunk'sa bir tank. Ali'nin sağlığı 3700 ve saldırısı 1300. Trunk'un ise sağlığı 5000, saldırısı 1400. Her konuda daha üstün. Ama Ali gizemli, Trunk'sa destansı. Yani teorik olarak Ali'nin biraz daha iyi olmasını bekliyorum ama bakalım göreceğiz şimdi. O zaman ilk olarak seçtim şu anda Ali'yi. Bakalım şöyle bir tipini öncelikle. Oo, bir saniye. Saçlarının arasında bakın. Çivi var, tamir aleti var. Ayağında sarmaşık var. Sanırım tamirci kurbağa gibi bir şey. İlk oyunumuza girelim bakalım, bir görelim ya. Ne yapıyormuş, ne ediyormuş Ali bakalım. Evet, şu anda seviyemiz 1. Oo, bak bak, koşma tarzını beğendim. Havalı koşuyor. Aa, lan atlıyor vuruşları. Bir saniye. Aa. Ne oldu öyle? O. Bu ne? Yılan mı oynuyorum lan? Suya girince yılan oluyor. Ekstra bir saniye. Hop. O. O. Bu ne lan? Ali sakin ol, daha bir seviyesin lan sen. Ve suya girince yılanlaşıyor Express. Bakın normal şu an yürüyorum, ayaklarım var. Suya girince bir anda yılan oluyor. Hop, yılan oldum efendim. <laughs> Şimdi süper özelliğimi atacağım. Bakalım süper özellik ne yapıyor? Aha attım. Aa, görünmezim şu an. Oho, vuruşum kritik vurdu. Bir seviyeyim XO ailesi, bir vuruşta koltuğu öldürdüm. Bir seviyeyken enerjim 5 iken bir de. Bu ne? Süper özelliğimiz sanırım görünmezlik. Şimdi bakın mesela vuruşlarımız ileri atılıyor. Anladım. Eğer suya girersek zıplıyor bakın, hop diye atlıyor üstüne. Evet anladım şimdi. O zaman çalıya girersek değişiyor mu? Bakayım mesela çalıya girdim. Aa bakın çalıdayken daha da uzağa atlıyor suya göre. Bakın suda mesela daha az. Hop.
Özelliği bastım. Şu an bakın görünmezim. <laughs> Bir vuruşta öldürür müyüz lan? Hop! Oho, 4000 vurdu bir seviye. Ali gördüğüm en güçlü karakter XO ailesi. Oha, bu ne ya? Gerçekten bu ne? Açalım bakalım şu kutuyu. Oo, zor açılıyor.
Hadi bakalım, güzel bir şey geliyor.
Hadi bakayım ne geliyor? Oo, kostüm geldi. <gasps> Zebani bul çıkarttık, tipe bak. Gördüğüm en havalı bul kostümü, direkt şimdi seç diyorum. Çok iyiymiş. Ve bir sürü bakın simge, sprey, rozet her şeyi verdi şu anda. Bunu da açtık. Lan bu da yavaş açılıyor. Ama çok iyi vermez bu hisset.
Bak çok iyi vermez.
Oo, iyiymiş lan. Kanatlı sprey bayağı hoşuma gitti. Şimdi Ali'nin bir seviye halini gördük. Bu sefer de Trunk'la oynayacağım. Trunk'un da bir seviye halini hesaplaşmaya girerek oynayacağım. Maxladığımızda ise farklı bir modda oynarız, ikisini de görmüş oluruz. Şimdi eşitlik olsun diye hesaplaşmaya gireceğiz ama önce bir bakalım. Trunk'un tipi nasılmış? Bir ağaç kovuğu gibi. Evet, yanlarından bakın bir şeyler sarkıyor. Burada boks yumruğu sarkıyor. Bakın onu fark ettim. Acaba yumruk mu atıyor şu anda? Bunu düşündürdü bana. Ve kafasının üstüne bakın böyle bir şey var. Karınca falan çıkıyor içinden. Sanırım kafamızdan karınca fırlatıyoruz ve yakından yumruk atıyoruz. Öyle bir şey galiba. Bayağı heyecanlıyım şu an, girdim. Ulan var ya hani şu an Trunk Ali'den daha iyiyse yuh diyeceğim XO ailesi yani. Çünkü Ali bayağı güçlüydü ve bayağı iyiydi yani. Trunk Reis'in bunun üstüne çıkması zor olacak. Oyun başladı, bir saniye, şu an bir iksir miksir çıkıyor benden. Aa. Bak buradayken iksir çıkıyor işte, bakın. Oo. Bakın vuruşa bakın. Bınk. Aa, 1400 vurdu. Hatta 2800 vurdu. Yakından vursam. Aa, bu ne ya? Express çok güçlü bu. Hop bakın. Hop. Bu ne? Bak bak. Bınk bınk bınk. <laughs> 360 derece vuruyor XO ailesi ve iki kere vuruyor tek vuruşta bakın. Şimdi bir kere vuruyorum hop. Dur dur dur. Gel gel. Hop. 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 Bu ne? Boom. Hop. Sanırım dış çemberde kalanlar daha çok vuruyor. Bakın Trunk sudan gidemiyor gördüğünüz gibi ve vurduğumda altımızda bir tane çamur bölgesi açıyor. Oradayken sanırım gücümüz artıyor ekstra. Süper özelliği merak ettim. Oo, ileri doğru atılıyor. Tamam, süper özelliği o zaman attım lan. Oo, Daryl gibi lan. Trunk da bayağı iyiymiş. Dur bakayım bir. Gel gel. Of. Oy. Bir de şunu merak ettim şimdi. Oo, duvar arkasından vurabiliyor. Galiba vurabiliyor. Bakalım bir, bakalım bir. Gel gel Colt gel. Gel Colt. Hop. Bonk. <laughs> Arkasında bile olsam vuruyor ya. Trunk çok fenaymış XO ailesi. Ben bayıldım yani. İkisi de çok iyi. Trunk hem atlıyor süper özelliğiyle hem de yakından herkese vuruyor ve duvar da işlemiyor anladığım kadarıyla. İkisi de 10'da 10 şu an. Gönül rahatlığıyla maxlıyorum ikisini de. Hiç üzülmeyeceğim giden güç puanlarını ve altınlarını çünkü hak ediyorlar yani. Hadi bakalım şimdi arttırıyorum buradan. Ali'yi. Ali artıyor. 11 oldu. Yıldız gücüne geldik. Öfkelendiğinde saldırmadığı sürece yalnızca 1,5 saniyede saldırını doldurur. Ne? Nasıl olur lan bu? Bu ne? Ali öfkelendiğinde saldırısını %25 daha hızlı doldurur. Nasıl öfkeleniyor ya? Aksesuarla mı acaba? Ali'nin bir sonraki saldırısı onu iyileştirir. İyileştirme miktarı verdiği hasarın %100 kadarıdır.
Oha. Bu nasıl karakter XO Ailesi ya? Soğukkanlı. Ali 4 saniye boyunca öfkelenir. Aa bakın bu işte öfkelenme. Yalnızca görünen bir düşman olduğunda etkinleştirilebilir. XO Ailesi çok güçlü hepsi ya. Ama her şey şu anda öfkeyle alakalı olduğu için ben XO Ailesi bunu alıyorum. Soğukkanlıyı tercih ediyorum bakalım. Çünkü öfkelenmiş olacağız beleşe. Ve yıldız gücünde de Ali öfkelenme saldırısını %25 daha hızlı doldurur alıyorum. Çünkü bu çok güçlü yani. Ali sürekli zaten atlıyor ve daha da hızlı atlayacağız. Çok fena olacak. Eşyaya tabii kalkan direkt aldık lan. Ve ikinci eşyaya da hasar artışı alıyorum. İyice fazla vursun yani Ali. Tamam, şu an bakın maksimum seviye alınacak hiçbir şey kalmadı. Ali'yi seçtim. Bir kostümlerine bakayım ne var ne yok. Evet, bir tane kostüm var sadece. Avcı toplayıcı Ali. Vay koçum benim. Express alayım mı bunu? Zaten bir mücevher diyor veya 29 elmas. Hadi o zaman bir mücevheri verdik lan. Vallahi Express'e aldık geliyor. Kostümle oynayacağız. Hem onu da görmüş oluruz. Hadi bakayım. Yeni maxlanmış kostümlü Ali'mizle. XO Ailesi şu an vallahi bir düello giresim var ya. Ama böyle takımlı bir şey olsun. Sıcak bölge nasıl? Oo, harita fena. Elmas kapmaca. Uy. Aslında Ali'ye en uygun elmas kapmaca XO Ailesi. Elmas kapmaca seçelim bakalım. Direkt giriyoruz. Maxlanmış Ali ile oynayacağız. Şimdi canımız 8300 oldu şu an. Bakın kalkanla birlikte bir kere aşırı yüksek, onu söyleyeyim. Şimdi vuruşlarımız ileri atlıyor. Hop hop hop. Oho, öldü bu. Çok kolay öldü hem de. Bakın şu an çalıya girdim. O o o o o XO Ailesi Ali gördüm. En güçlü şey bakın hop atlıyor. Oho. Vahşi bir yaratık gibi ya. Şimdi bakın söz özelliğimi bastım. Şu an görünmezim mesela, görüyorsunuz. Görünmez görünmez gidiyorum bakın. Oo. Oo, atladım. Oh, nam nam. Oh, nam. <laughs> Oh, Tick'in süper özelliğini XO Ailesi yemedim. Görünmez oldum şu an bakın. Görünmez oldum, bana şu an göremiyor. Hop. Oo, dur vurma vurma vurma. Oo, vuramadı. Atladığımız için XO Ailesi atlarken hasar yemiyoruz ve ölmeyebiliyoruz yani. Tıpkı Miko gibi. Karakter böyle Miko ile Mortis'in birleşimi gibi olmuş. Ben buna bayıldım yani o yüzden. Çok güçlü geldi. Hop görünmezliğim. Oo, ısırdım tabi. Yanlarına girince görünmezliğimiz gidiyor. Bizi görebiliyorlar ama yine de çok güçlü XO Ailesi. Aynı Leon gibi. Bayağı fena vuruyor ve görünmez oluyor. Hop bunk. <laughs> Şuna bak. Çok güçlü lan. Hop boing. <laughs> Gördünüz mü? 3500 vuruyor ya. Görünmez olayım bakayım. Son elması da aldık. 10 elmasla maçı bitirdik. Herkes yok ettik, hiç ölmedik. Bakın nasıl atlıyor bak. Nyam nyam. Oo nyam. <laughs> Yıldız oyuncu olduk ve tam 31 bin vurmuşuz. Ben çok şaşkınım XO Ailesi şu an çünkü Ali aşırı güçlüymüş. Ali'ye puanımı veriyorum XO Ailesi. Hem bir seviye halini gördük hem max halini gördük. Hem bir seviye haline 10 puan veriyorum. Hem de maxlanmış haline 10 puan veriyorum. Kusursuz karakter. Şimdi Trunk'a geçiyoruz. Yani Trunk'un da maxlanmış halinin kötü olacağını pek sanmıyorum XO Ailesi. Çünkü çok güçlüydü yani bir seviye hali bile. Sağlığı çok fazla olacak. O da baya fena olacak. Tank olduğu için de bakalım. Fullleyelim, fullleyelim, fullleyelim ve 11 seviye maxlandı. Geldim yıldız güçlerine. Karınca Kararınca karıncalar ayrıca düşmanların hasarını %15 azaltır.
Ne karıncası ya?
Ben bir okuyayım bakayım şunun vuruşlarını. Saldırı. Karınca saldırısı. Trunk kısa bir gecikmeden sonra daire şeklinde dönerek düşmanlara hasar verir ve karıncalar bırakır diyor. Karıncaların yakınındayken Trunk %20 hareket hızı artışı ve %30 hasar artışı kazanır. Saldırıların sınırındaki düşmanlar daha fazla hasar alır. Ha, XOS bıraktığımız o yerdeki şeyler bataklık değilmiş. Karıncaymış ve oradayken fazla vuruyoruz. Anladım. Ve bu karınca kararınca yıldız gücüyle düşmanlarımız bize %15 daha az vuruyor. Bayağı güçlüymüş. Tank için çok iyi bir özellik. Şimdi diğerini okuyoruz. Koloni gözcüleri. Karıncalar gizlenen düşmanları açığa çıkarır. Açıkçası XO Ailesi bu da çok iyiymiş ya. Vallahi arada kaldım ha. Ama XO Ailesi tank olduğumuz için bunu alıyorum. Hasarımızı azaltsın yani. Daha çok işimize yarar bence. Direkt aldım bunu. Aksesuara geldik. Trunk anında büyük bir alana karıncalar saçar. Lan karınca bunlar mıydı yoksa? <laughs> Diğerini okuyayım bir de. Trunk'un ilk kaynaktan aldığı hasar 2 saniye boyunca iyileşir.
Oha.
XO Ailesi bu çok güçlü. Mesela Piper size vurdu, 5000 vurdu, 2 saniyede iyileşiyor 5000. Yuh! Hepsi çok güçlü ya. XO Ailesi şu anda değişim yapıyorum. Yıldız gücümü değiştiriyorum bu şekilde. Karıncalar gizlenmiş düşmanları açığa çıkarsınlar. Çünkü karınca almak istiyorum ve bunu görmek istiyorum nasıl yaptıklarını. 1000 tane altın da verdik buna. Geldi karıncalarımız. Eşyalar tabii ki kalkanı aldım. Şimdi diğer XO Ailesi burada hasar yerine ben iyileşme alacağım. Çünkü Trunk tank olduğu için daha hızlı iyileşsin. Yoksa can miktarı çok yüksek. 2 saat iyileşmez yani. O yüzden en mantıklısı bu, evet. İyileşmeyi aldık. Süper. Artık Trunk'umuza bakın. Maksimum seviye. Her şeyini aldık. Direkt seçiyorum. Ve XO Ailesi şu an çok garip bir şey fark ettim. Trunk'un bir kostümü yok. Yani bakıyorum buradan da kostüm yok gördüğünüz gibi. Bu da bayağı garip geldi yani bana. Trunk Reis'i ayıp etmiş Supercell. Supercell!
Fırın bir kostüm yap.
Mod olarak sıcak bölge aslında Express tam Trunk'luk, çünkü Trunk tank olduğu için o bölgeyi rahatça koruyabilir ve alan hasarı vurduğu için herkese vurabilir. Bunu seçiyorum ve oyuna giriyoruz. Hadi bakalım nasıl olacak. Şimdi oyun başlar başlamaz şunu söyleyeceğim. Canımız şu an 10.900. Aşırı yüksek. Ve vuruşlarımız bakın. Lık diye vurdum. 2000 vurdu, tamam. Ucundan vurursam. Oo, kritik vuruyor ucundan. Evet, anladım şimdi. Express bakın. Tık vurdum. Ha, daha önceki ikili vuruşumuz şeytani özellik yüzündendi galiba. Ama uçta Express kritik vuruyor direkt ya. Şuna bakın. Hop, bing bing, 3600 vuruyor ve tank karakter ekstresi. Şimdi süper özelliğimi atacağım bakalım şuraya. Oo, attık. Karıncalar ekstresi yolluyorum şimdi, bakalım ne olacak. Hazır mısınız? Karıncalar gidin lan. Ana. Hayır ya. XO Ailesi ya. Aksesuarımız karınca yollamıyormuş ya. O yerdeki çamur gerçekten karıncaymış. Ben doğru anlamışım ilk başta. <laughs> İkincide yanlış anlamışım. Karınca falan yollamıyoruz. Yerdeki alan karıncalar ve yok ettik gördüğünüz gibi. Evet, Trunk'un da hem vuruşlarını hem spor özelliğini hem aksesuarını her şeyini gördük. Canını gördük. Hiç ölmedik yine. Ve 43.000 vurmuşuz. Bir tank için inanılmaz. Kutularımız da gelmiş, açalım bakalım. Oo, 100 altın. Aa, DP katlayıcı. Tamam, bu 100 altın versin bari.
İşte bu be. Of, gerçekten de Trunk da aşırı güçlü XO ailesi. İkisi de şu an beklentimin çok üzerinde ama Trunk da XO ailesi tek bir şey hayal kırıklığına uğrattı. Bence onu anladınız. Karınca olayı. Ben sandım ki aksesuarımıza basacağız. Her tarafa böyle karıncalar dağılacak ve çalılara saklanmış kişileri bulacaklar sandım. Çünkü öyle olsa gerçekten çok güçlü ve çok işe yarayan bir şey olurdu. Ve Trunk belki Ali'den bile daha iyi bir karakter diyebilirdim öyle bir durumda. Ama XO ailesi o karınca olayı birazcık
Osurukmuş yani, yapacak bir şey yok.
yere doğru böyle sıçıyor. Onun üzerindeyken ekstra fazla vuruyorum falan filan. Hatta ben de bakın yıldız gücüm buradan çalıların içinde gizlenmiş kişileri açığa çıkarmayı değiştiriyorum direkt. Böyle hasar azaltma haline getiriyorum. Bu daha mantıklıymış. Çünkü karınca falan yok. Bölge var. O bölgenin içindeyken daha az hasar yiyeceğiz. Bu şekilde çok güçlü. Trunk'a da XO ailesi aslında 10 üzerinden 10 veriyorum bu arada ama Ali'ye 10 verdiğim için Trunk'a 9.5 veriyorum XO ailesi. Kesinlikle bayıldım. Hasarı inanılmaz. Canı inanılmaz. Atlama özelliği var. Gerçekten çok etkilendim. Dediğim gibi XO ailesi tek kusuru karınca olayıydı. Onun haricinde kusursuz karakter. Ha bir de kostümü yok, o da var. Ali'de ise hem kostüm var hem de bunun da üstüne karınca gibi bir durum yok. Tüm özellikleri aşırı uyumlu ve aşırı iyi çalışıyor. İkisine de bayıldım. Benim için şu an kazanan kişi Ali ya da Ali ya da Allı.
Vallahi adı biraz garip.
Burada Allı diyor. Okuyorsun Ali diyor. Türkçe'de Ali var, o yüzden Ali. Evet yükseltisi. Benim favorim Ali oldu. Sizinki hangisi? Ben çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.